Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız canlarım benim? İyi misiniz? Hoş geldiniz evime. Sefalar getirdiniz. Vallahi bugün de biz komşuyla burada çalışıyoruz. İki üç gündür burada çalışıyor arkadaşlar. Dalların dibini açıyor, keserliyor. Yemeyecek yani günlüğümüzüne çalışıyor burada. Eşimin halası olur. Avrupa'da kalıyor. İşte günlüğüne buralarda çalışıyor arkadaşlar. Bir de komşum var. Ondan ikimiz. İki üç gündür de video atamıyordum. Çalışıyorduk. Yoruluyorum. Buradan gidiyorum evin işiydi. Ondan sonra da yemeğe de şeydi derken videoya da vakit bulamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın canlarım benim. Hepinizden özür dilerim. Atamadık. Ee, burada çalışıyorum canlarım. Ha beş on kuruş alalım. Ha bir ihtiyacımıza şeyimize veririk deyin. Komşuyla burada çalışıyor. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Sizler ne işlerle meşgulsünüz? Ne işler yapıyorsunuz? Geç yasak girdi. Bir yana da gidilmiyor. Bir yana da yapılmıyor. Ha biz şurada yakınık. Kaçaklar <laughs> yapıyor. Değil mi kız?
Hı hı.
Sen de bir selam ver. Ne?
Ben tanırım.
Sen utandın mı? Abu? İyi ki de utandın. Ben şöyle açayım da şöyle suyu. Ama bak ben bir şey olaydım komşu. Sana ben neler yardım ederdim de ne öreyim. Öyle etme. Yani çevir ha. Ah komşu ne diyeyim ama komşu. Yok.
Fakirliğin gözü kör olsun diye.
Fakirliğin gözü kör olsun. Eve bastırılacak bir şey değil de ne öreceğim. <laughs> Ne öreyim kız. Ne öreyim valla. Aman ben de böyle olur muydum ki kıymet?
Nasıl?
Herhalde bilmezdim. Ben de bilmezdim herhalde.
Neyi?
Size ben bir şey bilmezdim herhalde.
Ha. Ne bileyim. Yok kız verirdin herhalde.
Verirdim. Ha? Ha. Ah, ah. Ben bu parayı arkadaşlar çerçevelettireceğim. Benimkini harcayayım. Kendiminkini çerçevelettireyim. Hah. Öğreteceğim. Ha, bir beş kuruş alalım da dedik. Yerimize bir katkı olur. Bir bir şeyler alırız dedik. Komşumuzla geldik. Öğreteceğim. Anamış. Dilimi de kanattım.
Allah kaç gündür video atamıyorduk. Vay anam, vay anam, vay. Daha evde de misafirim var. Annem gelmiş. Böyle iyi.
Hı hı, öyle öyle. Kalkayım mı?
Yok. Azıcık bir gelmezler de onun için. Aman kız. Yok anneciğime geç bakayım bir. Dallarımızı da göster, çiçeklerimizi. Şu da elmamız. Allah'ımıza çok şükür evet. Allah susuyorum da. Ne oluyor?
Ben de susadım.
Ne?
Ben de susadım.
Şöyle gelsin su.
Akız şurası şuradan şöyle gitmez ama.
Nereye gideceğiz?
Akız şunu.
Nereye gideceğiz su? Şura mı? Bura tömbe oldu iyi.
Orası tömbe oldu. Şu tarafa da kız, orada değil.
Olsun ya. Burada şey değil mecbur.
Bak hele şu tarafını alsın. Şöyle.
Aman komşum ileride zengin olursam seni kurtarırım.
İnşallah kız. <laughs>
Korkma sen. Sırtını bana daya. Sırtını bana daya.
Yok. Can ceset kalmıyor vallahi. Ay.
Ha kız oradan su gelmez. Bak hele. Şurada da şu tarafa atsak şöyle diyorum.
Şöyle buranın şeyi gelir şöyle gider.
Gider mi?
Gider ya aman. Ben burada aldığım günlüğü çerçevelettireyim arkadaşlar. Askıya asayım. Ma ben bu günlüğümü harcamam. Kaldı mı da de.
Ne harcadın mı?
Ceyran yatırdım. Ne öreyim vallahi ceyran yatırdım. Aldık. Ne öreceğim, ceyrana da yatırılacak. Ne öreceğim? Git kız git. Ne iş bitiyor ne kuş bitiyor. Vallahi daha bir de buradan varacak. Ev görülecek. Ondan sonra yemeğe dışıydı derken zaten yoruluyorsun, acıkıyorsun, susuyorsun.
Benim çocuklar ne oldu, kalktı mı ki?
Ha.
Yatıyordu ikisi de.
Ee, anneme de dedim yat. Ben gelene kadar yat dedim. Bir işe elleme dedim. Herhal gördü önce o. Görme dedim dursun ben gelince görürüm dedim.
Yatamaz bu.
Ay ay. Aman. İşte böyle arkadaşlar biz de işte iki gündür burada çalışıyor. Ne öğreteceğim? Abi ihtiyacımızı görürük. Parana gerçi bir şey etmiyor da. Vallahi bir bir şey alıyorsun anam hiç bir şey etmiyor. Bir poşet dolmuyor yüz liraya. Bir poşet dolmuyor ne öğreteceğim? Bir yağ çıkmış yüz lira. Pek sıcak.
Hmm. Bir an evvel bitirelim ah kız da gidelim. Çocuklar ne oldu?
Ee, bitirelim. Daha şey derse.
Ben de ayakkabısız çalışıyorum. Git sevmiyorum ben ayakkabıyla çalışmayı. Tarlaya gittim mi çıkartırım ayakkabımı. Vallahi. Oh, şuralarda dallarımız arkadaşlar. Kayısımız. Ondan sonra elma, erik, bağ. Dolu. Kalkayım halam görür de yine oturuyorsunuzdur. Evet arkadaşlar. İşten geldik komşuyla. Bir de şu bağlarımı sulayayım. Üzerimi değiştirdim. Dedim şu bağlarımı sulayayım. Rümeysa'm gelmiş. O da evlerimi, bağlarımı görmüş. Allah razı olsun. Bunu dedim. Bir de gübre atalım. Komşuyla işteydik arkadaşlar. Şöyle bağlarımıza gübre atalım. Ne ki? Ne şey içiyorsunuz değil mi?
Hayır.
Ne bir? Hı. Hem bağlarımız iyi olur. Hı. Hem sulayayım. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Vallahi yoruldum arkadaşlar. Ağzım dilim kurudu. Konuşmaya özüm yok. İki gündür de video atamıyordum.
Halil o bıçağı bırak. O bıçağı bırak.
İki gündür de video atamıyordum arkadaşlar. İşteydim, işe gidiyordum. Bayağı bir haftadır da video atamıyorum canlarım benim. Hepinizden de özür dilerim. İşe gidiyorum. Oradan gelip ev gör, yemek derken yoruluyordum, atamıyordum.
Şunu al hele elinden.
Eşimin halası var burada. Onun bahçesini temizliyor arkadaşlar.
Şu onu da al.
Bir komşuyla. Onun bahçesini temizliyorduk. O dedik beş on kuruş alalım. Neyimize bir ihtiyaca veririz dedik. Oraya gidiyordum beş altı gündür. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Ne işler yapıyorsunuz? Görüşmeyeli. Vallahi ben de işte buraları sulayayım. Gübreleyim. Ha bir yaprağını basarız, sararız. Ya üzümlerimizde çiçekti, bağlarımız yeşerdi. Geçen bir suladım. Sonra kucağına al lan. Hı? Hı? O kurban olayım. Hı?
Hah diyor abi de.
Hı? Hı?
Ne yapıyorsun bana?
Halil. Gel hele. <laughs> Anam.
Gel bakayım bir. Anam bu.
<gasps>
Vaş. İyi üstün oğlum. Çöp.
Kazayı atlattın gel.
Kazayı atlattın gel.
<laughs> Sus kızdı.
Kaza geçirdin.
Bak al işte.
Kime? Bana. Abi ben de ölüyüm. Ölüyüm mü? Kim anneanne diyeceğim?
<laughs>
<laughs> Toprak geçti kafana ama ha?
Şu berberler bir açılsa da.
E?
Berberler bir açılsa da diyorum.
Bir tane beygir yasak ne berberi ne giysi.
Bizim Mustafa nasıl telliyor, saçlar kesilir.
E kuzum. E? Buraları da bir sulayalım, bir süpürelim. Onlar mı oğlum? O da çiçek oğlum. Hey oğlum. Bu da kurumuş da şuradan çatlamış var mı?
Nereden?
Şuradan çatlamış, şuradan kesilecek.
Dip, dibinden onu kesek ya.
He, şuradan çatlamış. Dur oğlum. Bak sana bunlar üzüm verecek oğlum. Ya bağlarımız sana üzüm verecek anne. Sen kimi seviyorsun ya?
<laughs> Getir hele.
Annem mi?
Getir hele. Şunun gülüşüne bak hele.
İyi.
<laughs>
Çocuğu nasıl tutuyorsun lan?
O da onu istiyor ama.
Ne üzüm atıyor? Üstüne batıyor, üstüne, üstüne, üstüne. Mustafa. Mustafa. Arım bibi. He he.
Gel lan buraya. <laughs>
Bağlarımız da sulanıyor. Gel. Bağlarımız yeşermiş. Bak nasıl iyi vallahi. Yaprakları basarım. Şu kara üzüm herhalde ana.
Şu kara üzüm. Bu beş yapraklı.
He, şu kara üzüm. He, şunlar şey de.
Şu ak üzüm.
Şu yana git, bir de şu yanda bağımızı sulayalım. Gel. Hey oğlum gel. Sana üzüm verecek ya.
Güzel mi?
Hey oğlum üzüm verecek gel.
Tamam.
Gel.
E?
Sen neydi?
Gel. At şunlara bak. Üzümü at. Şunlara at. Üzümü kutu at. Ha, bu da Halil'im atıyor ha. At oğlum at. Ha.
Ettin mi?
Şu bağımıza da at.
Bana da mı?
He. At bağımızı.
Şu tarafa otur.
Ha.
Hı. Bir tane ye.
Niye kapatın ya?
Bir tane ye. Anne bir tane ye.
İyi.
Bir tane ye.
Bağya atacak oğlum, bağya bağya. Şu yanda bağ var ya. Git. Azıcık at bağlarımızı at oğlum.
Ne?
Bak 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 şöyle bir hele bak. Bak bak lan bir de kusayını hep atıyor ana bu yere. Ha, şu, şöyle dikmelerimizi at oğlum. Ha, al. Şurada bağlarımız var ya, onları ataydı. Hey oğlum sana üzüm versin haydi.
Onlara mı? Onlara mı?
E?
Bana da mı?
He sana üzüm verecek oğlum. Sana üzüm verecek. Ha, şu da yeni diktiğimiz eşimin diktiği arkadaşlar. Bu neydi?
Tabii.
Bu bitkiymiş de ne bitkisi çatlamış tutmuş arkadaşlar.
Ama ya.
Hı.
Anne, attım.
Anneannem. Bitti mi?
Evet.
İyi oğlum bitirdim.
Şurasının karşısında.
Nasıl güzel atmışsın ya. Dur lan dur lan dur lan hep televizyon lan. Bunlara atılmaz oğlum, bunlar taze.
Hayır.
He. Bu poşetlerimi Allah'a diyorlar.
Anne ne? Bunlar tersi mi?
Dur. Taze oğlum, onlara olmaz, bağlara olmaz. Al sula şöyle.
İki, iki kardeş iki, iki kardeş yatıyor.
Çek onu, şöyle onu çek. O zayıflar.
Hangisi?
Seni sana diyorum, toprak yiyor ya. Niye sulamadın ya? Bitti mi sulama işin? Niye sulamadın oğlum bağlarımızı? Bunları da yeni diktim arkadaşlar bu yanına. Bunları da yeni diktik. Dur dur dur. Hop beni çarptın. Ha, bu yanı da dedim bu ne şamaş. Bu yanı da böyle diktik. Bir hafta oldu dikeli.
Evet arkadaşlar. Bugünkü de videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Vallahi çok yoruldum. İşten geldim. Vallahi hiç konuşmaya şeyim yok. Susadım. Of, susadım. Acıktım. İşte bunları suladım. Vallahi arkadaşlar küpreliyorum. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. İnşallah videoları atmaya da şey derek. Demek üç gün işe gittik, atamadım. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın canlarım benim. Beni unutmadığınız için Allah razı olsun hepinizden. Hoşça kalın.